Dezenfektan. Aa, dezenfektan yok. Hani
Yaklaştırman lazım.
bayağı yaklaştırdım. Ha, şimdi geldi. Özür dilerim. Aslında biraz şurasını merak ediyorum. Ay çok güzel. Harika bir manzara. Muhteşem görünüyor. Burası yan tarafı. Ben size hoş geldin demedim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size muhteşem ötesi bir otel gezdireceğim. Instagram'dan bazı sorular gelmişti. Hazır tam yeriyken bunu da söylemek istiyorum. Balayı çiftleri için bu oteli önerebilirim. Bir önceki oteli değil ama bu otel gerçekten harika. Kendimden daha çok aslında size oteli ve etrafı göstermek istiyorum. Şimdi biraz gezeceğiz. Sizinle birlikte ben de ilk kez keşfediyor olacağım. Şöyle bir havuzu var. Burada iki tane teras katı var. Şurada bir havuz var. Burada bir havuz var. Bizim gördüğümüz belki daha aşağılarda falan da havuz olabilir. Şurada plaja denizi var ve aynı zamanda servisleri var. Çok sık aralıklarla geçiyor. Odayı çok merak ediyorum. Oda içinde şöyle bir şey yapmıştık. Ee, kapıda resepsiyonda bayanla konuşurken elinde zaten kamerayı falan gördü. O da dedi ki hani ne yapıyorsun vesaire. Ben dedim ki YouTube videosu çekiyorum. Aa çok güzel dedi. Sonra biz de dedik ki hani güzel bir oda verirseniz çok mutlu oluruz. Onlar da bize böyle güzel oda vereceklerini umut ediyoruz. Şu anda bekliyoruz. Check-in'i yaptık ama e, normalde bu otele girişler saat dörtte. Ama bize birkaç saat beklememizi daha erken alabileceklerini söylediler. Muhtemelen saat on iki buçuk gibi falan odaya girişimiz yapılacak. Şimdi böyle teras katında oturuyoruz. Şurası teras katının en büyük e, havuzu. Yani teras katında olan büyük havuzlardan bir tanesi. Şuradaki manzaraya bakmak istiyorum. Wow, bayağı yüksek. Burası yan taraf. Tabii biz henüz odamıza gidemediğimiz için böyle kıyafetlerle falan dolaşıyoruz. İnsanlar yatmışlar, güneşleniyorlar.
Neyse şimdi gidiyoruz odaya.
Ya evet, odaya gidelim hadi, çok merak ediyorum. Şurada bir tane havuzu var. İkinci havuz. Burası akşam yemeğinin olduğu yer mi? Restoran mı?
Evet, restoranta.
Tamam. Şu kısım restoran. Vallahi yemeklerin ne olduğu ile ilgili pek ilgilenmiyorum aslında yani. Şu an sadece manzaraya falan odaklandım.
Asansör ve dezenfektan. Hiç affetmiyoruz. Hemen kullanıyoruz. Kaçıncı kattayız?
Sekiz. Resepsiyon en üst katta ya burada.
Aa, biz şu an resepsiyonda ve sekizinci katta mıyız?
Resepsiyon sekizinci katta, odalar altında kalıyor. Hello.
Ya lo tiene.
Hi.
Mira, aquí la, son trescientos setenta y dos. Aquí tiene las dos tarjetas para su habitación. Siga hasta fondo, baja, eh, inglés.
See? <laughs> Don't worry, I do understand you.
Yes, please. <laughs>
<laughs> Sorry, sorry, I was speaking with, uh, just go straight till the end, go down to the third floor, and then three seven two.
Okay. Okay.
Thank you very much.
Thanks so much.
Ay çok heyecanlandım yine.
Bakalım
Hep saçma sapan heyecanlarım oluyor zaten.
kadının sürprizi harbiden güzel olacak mı?
Ama üçüncü kat vermiş.
Evet.
Çok da böyle güzel olacağını düşünemedim şu an.
Belki açısı güzeldir.
Umut ediyoruz. Kaçıncı odaydı?
Yok.
Ay çok heyecanlandım, dur.
Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Tabii kapı kapalı.
Aa, tamam.
Açıyorum kapıyı.
Bir dakika. Giremedim ki henüz. Işık. Ay gözlükler var gözümde, göremiyorum. Hemen ben biraz kurcalayayım. Şöyle bir dolap. Tabii ki şöyle bir kasa var. Maskemi de çıkartabilirim artık. Evet, oda ferah, güzel. İlk girdiğimizde bayağı karanlık gelmişti de şu an gayet güzel. Ve manzara. Evet, muhteşem. Güzel açıdan vermiş. Sadece biraz daha yüksek kattan olabilirdi.
Evet. Aşağı çok yakınız.
Evet, bayağı <laughs> şöyle yakın.
Yüksek kattan dediğim zaten iki kat daha var bunun üstünde.
Gerçekten.
Diğerleri o tarafa bakıyor.
Güzelmiş, beğendim. Şimdi üstümüzü değiştirip biraz etrafı keşfe çıkalım. Bence hiç kaçırmam. Ya şu anda resepsiyondan geri geldik. Bize bir oda söylediler. Eğer orayı beğenirseniz orasıyla değiştirelim diye şimdi o odayı çekeceğiz. Hadi bakalım. Bu sefer inşallah güzeldir. Kartı tak hemen. Işıkları yansın. Ve manzaraya bakalım. İlk önce önemli olan. Burası daha güzelse burada kalırız. Bakalım.
Ne dersin? Buranın da manzarası bu şekilde. Diğeriyle çok bir fark yok. Diğerinde komple burası cam mıydı?
Hatırlamıyorum. Komple cam.
Tamam, bence bizim oda kalsın.
Bizim oda kalsın.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İnce bir nezaket gösterisi yaptılar. Baktık, beğenmedik. Yani beğenmedik değil, tabii ki çok güzeldi de yine bizim oda da güzel. O yüzden gerek yok. Şimdi plaja gidiyoruz. Hi.
Hello.
Sadece beş dakika sürdü. Evet, bayağı tepede yani yürümek istesen yürüyemezsin zaten.
Bayağı yüksekte.
Çünkü bayağı dolanıyor. Şimdi nereden geçeceğiz? İlk olarak aslında denize gelmek istedik. Çünkü yani havuzu bir önceki otelde zaten doya doya yaşamıştık. Sen ne yapıyorsun orada? Story. Ya denizin havası bir başka oluyor zaten. Çok güzel değil mi?
Evet evet.
Yani
Sıcak, kum.
kum.
Bence deniz daha güzel.
Havuzdan daha güzel oluyor ama ben kumdan pek hoşlaşmadığım için. Kafe tarzı yerler var.
Çok kum atıyorsun aşkım.
Ben mi? <laughs> Yürüyemiyorum kumda.
<laughs>
Şurada şöyle kayalar var. Yani bir kısım böyle kayalık gidiyor. Sonra tekrardan kuma dönüyor. Su çok güzel. Cam gibi. Hemen havuza girmeliyiz. Ay havuza diyorum, denize girmeliyiz. Su nasıl biliyor musunuz? İlk böyle birkaç adım attığın zaman böyle sıcacık geliyor.
Evet.
Diyorsun ki aa çok sıcak, çok güzel falan. Ama böyle bir beş on adım attıktan sonra buz, buz kesiyor. Ben giremedim.
Aynen.
Yani ben sadece yarıma kadar falan girip öyle ıslandım yani.
Acayip soğuk ya. Hani şey değil.
İnanılmaz soğuk yani hani ne
Sanki suyun içinden böyle buz akıyor böyle.
ya sen sen böyle açıldığında bana bir, bütün böyle soğuk su geldi yani ve ben kaçtım.
Üstünden buz geçiyormuş gibi. <laughs>
Ve şöyle inanılmaz tuzlu. Çok fazla tuzlu yani.
Evet. Hemen yandı gözlerim. Suya girer girmez.
Aynen. Yani ağzım burnum her yerim böyle bütün genizlerim açıldı diyebilirim yani.
Ama genel olarak çok güzel ya. Böyle temiz hissettiriyorsun. Girdin mi böyle akıyorsun içinde.
Bu zaten cam gibi.
Aynen.
Cam gibi çok güzel. Neydi buranın adı?
Ee, Playa del Ama Amadores.
Playa del Amodores. Neyse işte ben yazarım arkadaşlar, siz oradan bakarsınız. Şimdi denizden çıktıktan sonra da tabii ki bir de havuz keşfi yapacağız. Havuz zaten havuz yani.
Aynen.
Şimdi havuzdu, denizdi vesaire derken biz odaya hiç gelmemiştik. Ve şu anda odaya girdik. Muhteşem bir güneş batımı var ve bunu size göstermek istedim. Bakar mısınız? Umarım siz de çok güzel bir şekilde görüyorsunuzdur. Çok net. Ama harika görünüyor. Ya ben buradan İrlanda'ya dönmek istemiyorum. Ben burada kalmak istiyorum. Gerçekten muhteşem. Çok güzel. Makyajımı yaptım. Artık akşam yemeği için hazırım. Böyle bir elbise giydim. Biraz serin olacağını düşündüm çünkü teras katında. Şimdi yemeğe gidelim. Biraz etrafı da göstereyim. Sonra kapanışı yaparız. Hazır mısın sen? Tamam. Bu arada oda bayağı dağınık. Şu manzaradan kendimi alamıyorum. Havlular da biraz kötü çıksa da muhteşem bir manzara. Yemeklerimizi aldık ve oturduk. Yemekler konusunda zaten benim çok fazla böyle bir seçenek ya da özene ihtiyacım yok. Ben zaten standartlardan şaşmıyorum. Bir pizza, yanında bir salata vesaire.
Gracias.
Thank you.
Muchas gracias.
Bunları yiyorum. Aynı zamanda bir meyve tabağı. Bu kadar yeterli benim için. Ama yemek olarak bu otelde gerçekten çok fazla seçenek vardı. Ve Türk lezzetlerine yakın e, tatlar olduğundan da çok eminim. Çünkü görsel olarak bu kavurmaydı, tavada bir şeyler falan yapıyorlar ya, et sote. Bunlar falan çok bizim bildiğimiz ve yediğimiz lezzetler olduğu için çeşitlilik olarak bunu sevdim. Şimdi yemeğimizi yiyelim, sonra bakalım bu, bu otelde aktivite falan var mı? Onları görelim değil mi?
Aktiviteyi kaçırmış olabiliriz.
dokuzda mıydı?
dokuzdaydı.
Saat kaç?
dokuz.
O zaman hemen yemeğimizi yiyoruz. Evet arkadaşlar. Gezdik, tozduk. Artık size veda etme vakti geldi. Size böyle güzel, muhteşem bir gün batımıyla veda etmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz zaten yapacaklarınızı artık biliyorsunuz. Beğenmediyseniz beğenmediğinizi, beğendiyseniz beğendiğinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.